Günaydın. Bizi niye uyutmuyorsun Kote sen? Ne var anneciğim ya? Kafayı yiyeceğim. Niye uyutmuyorsun sen bizi ya? Gel buraya. Abini rahat bırak, gel buraya. Gelir misin? Gel buraya annem. Anneciğim ne istiyorsun? Gel şuraya. Gel annem gel. Kız. Ne istiyorsun annem? Bir sus artık, bir sus. Gel buraya. Anne. Ne istiyorsun hadi söyle bakalım. Oyun mu oynayalım? Ha sabahın köründe. Söyle annem ne istiyorsun? Söyle hadi bakalım. Söyle ne istiyorsun? Ha aşkım ne istiyorsun? Bak bak. Bak. Ne istiyorsun? Niye uyutmuyorsun abini? Kız bizim uykumuz var daha. Duyuyor musun beni? Alo. Pişt. Tamam anneyi kaldırdık. Tamamız. Keyfimize diyecek yok. Değil mi anne? Kaldırdık, rahatladık.